dokuz yıl önce arkadaşını öldüren sanık kendisinin öldüğüne inanmıyorum dedi. Kocaeli'de tesisatçılık işiyle uğraşan otuz sekiz yaşındaki Akif Demir'den altı Ağustos iki bin on üç tarihinde evinden ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamamıştı. O tarihte polis ekipleri tarafından yapılan araştırmalarda Demir'e ait herhangi bir ize de rastlanamadı. sekiz yılın ardından sonra dosya yeniden açılırken Kocaeli Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri kayıp Akif Demir'in son olarak Cihan M ve Halil Ö isimli şahıslarla görüştüğünü tespit etti. Ekipler Akif Demir'i öldürmüş olabilecekleri değerlendirilen Cihan M ve Halil Ö'yü üç Şubat iki bin yirmi bir tarihinde gözaltına alırken Halil Ö emniyetteki sorgusunda Akif Demir'i alacak verecek meselesi sebebiyle aralarında çıkan tartışma sonucu öldürdüğünü itiraf etti.
Neden yaptınız?
Kasten öldürme suçundan yargılanan sanık Kocaeli dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden hakim karşısına çıktı. Savunmasında kendisinin ölmüş olduğuna inanmıyorum diyen sanığa haksız tahrik ve iyi hal indirimi de uygulanarak on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı.